Evet arkadaşlar, bu dersimizde buluş yoluyla öğrenme stratejisini öğreneceğiz. Bu strateji Bruner tarafından geliştirilmiştir. Öğrenci merkezlidir. Bilgiyi direkt öğrenciye vermiyoruz. Öğrenci ne yapıyor? Kendisi araştırarak öğreniyor. Bu stratejinin en önemli yönü öğrencinin merak güdüsü uyandırması ve güdülenmişlik düzeyini çalışma boyunca sürdürmesidir. Öğrenciye düşen görevi kendi öğreneceği ortam oluşturma. Bu süreçte öğrenciler keşif yoluyla öğrenirler. Örnek bir videomuz var. Burada buluş yolu öğrenme stratejisinde kullanılan bir teknik soru cevap yöntemi. İlk önce onu izleyelim. Evet, burada insanın çevreye verdiği zararlar hakkında soru cevap yöntemi kullanılmıştır.
Buluş yoluyla öğrenme aşamaları. İlk önce öğretmen örneği sunar. Mesela öğretmen, çocuklar şimdi bilgisayar donanımına ilişkin örnekler veriyorum. Bilgisayarın donanımsal parçaları nelerdir diye bir soru yöneltiyor öğrencilere. Öğrenci ne yapıyor? Öğrenci örneği tanımlıyor. Birinci öğrenci, donanımsal parçalar gözle görülebilen parçalardır. Bir diğer bir öğrenci ne diyor? Elle tutulabilen parçalardır. Bundan sonra öğretmen ek örnekleri tanımlar öğrencilerin verdiği. Evet, buna göre nedir? Donanımsal parçalar fare, klavye, işlemci gibi parçalar nedir? Donanımsal diyor öğretmenimiz. Dördüncü aşama olarak öğrenciler örnekleri tanımlar ve önceki örneklerle ilişkilendirilir. Bir öğrenci, bilgisayarımın ekranına dokunabiliyorsam ekranda donanımsal bir parçadır. Öğretmen buna karşılık ek örnek ve örnek olmayanları sunar. Anakartta elle tutulan bir parça olduğu için donanımsal bir birimdir. PowerPoint elle tutulmadığı için donanımsal bir parça değildir. Öğrenci örnekleri karşılaştırır ve örnek olmayanları belirler. PowerPoint elle tutulmuyor. Daha çok programsal bir birimdir. Buna mukabil öğrenci örnekleri ilişkilendirir. O zaman animasyon için kullandığımız Flash CS6 da donanımsal değildir. Öğrenci bu tanımlarla nedir? İlke ve genellemelere ulaşır. Nedir? Bir öğrenci bilgisayarın elle tutulup gözle görülen tüm fiziksel parçalarına donanım deniyor. Buna mukabil öğrencilerden ek örnekler isteyen öğretmen şu sonuca varır. Evet arkadaşlar, ulaştığımız tanıma uygun örnekleri defterimize yazıp aşamaları bitiriyoruz. Buluş yoluyla öğrenmenin kullanıldığı durumlar, özellikle dersin geliştirme bölümlerinde, biliyorsunuz giriş bölümünde sunuş yoluyla öğrenme stratejisi kullanılıyordu daha çok. Kavrama ve daha üst düzey hedeflerin kazandırılmasında ilke ve genellemelere öğrencilerin ulaşmaları beklenen durumlarda kullanılır.
Etkili kullanım ilkeleri, yani buluş yoluyla öğrenme stratejisinin daha başarılı olması için neler yapılması gerekiyor? Öğrencilerin ulaşacakları sonuçlar önceden söylenmemelidir. Çünkü öğrenci ne yapar? Başından şartlanır eğer söylenirse. Bu şekilde öğrenci kendi bilgiye ulaşmaya çalışır. Öğrencilerin merak duyguları sürekli yüksek tutulmalıdır. Öğrenci doğru sonuca ulaşana kadar devam ettirilmelidir. Yoksa bilgi yarım kaldı mı kötü olur. Öğrencilerin diğer arkadaşlarıyla etkileşim içinde olmaları sağlanmalıdır. Bu süreçte öğrenciye rehberlik edilmelidir. Yoksa başka yönlere kayabilir. Buluş yoluyla öğretimde öğretmenin görevleri nelerdir? Öğretmen iyi bir planlama yapmalıdır. Yoksa belki de hiçbir sonuca ulaşamazlar. Öğrencilerin birbirleriyle etkileşebilecekleri bir ortam oluşturulmalıdır. Bilgiler olduğu gibi öğrencilere sunmak yerine öğrencilerin bilgiyi keşfedecekleri, kendi öğrenebilecekleri ortamlar oluşturmalı. Öğrenciye zihinsel süreçlerde ve öğrenme aşamalarında rehber olmalıdır. Tümevarım akıl yürütme yolu özelden genele doğru kullanılmalıdır. Konuyla ilgili önceden hazırladığı çok örneğe yer vermeli, öğrencilerin motivasyonunu sağlamalı, onlarda merak duygusu uyandırabilmelidir. Yoksa öğrenciler bıkıp bu işten vazgeçebilirler ve öğretmen amacına ulaşamaz. Buluş yoluyla öğrenmenin avantajları nelerdir? Kalıcı öğrenmelerin gerçekleşmesini sağlar. Sunuş yolu öğrenmeden daha avantajlıdır. Öğrencilerde merak duygusu uyandırarak güdülenmelerini sağlar. Gerçek yaşam problemlerini çözme ve bağımsız öğrenme becerisini geliştirir. Öğrenme sürecini en eğlenceli hale getirir. Sunuş yolundan daha zevklidir. Sunuş yolu insanı bıktırabilir. Öğrenci merkezidir ve bireysel öğretim olanağı sağlar. Öğrenci bu şekilde daha kalıcı öğrenmeyi sağlar. Kendisi işin içinde olduğu için. Üst düzey düşünme becerilerini geliştirir. Peki sınırlılıkları nedir bu buluş yoluyla öğrenme stratejisinin? Kalabalık öğrenci gruplarında uygulamak zordur. Çünkü grup kurmak olsun, her türlü grubu kontrol altında tutmak zordur.
Her zaman öğrencilerin sonuca ulaşmaları mümkün olmayabilir. Uzun zaman alabilir. Çünkü her grupla ilgilenmek bayağı zaman alıcıdır. Süreç için uygun araç gereçler temin edilmeyebilir. Maliyeti yüksektir. Her ders ya da konu için uygun olmayabilir. Ön koşul öğrenmeler eksikse etkisi zayıflar.